Evet sevgili işimin uzmanıyım seyircileri, Kocaeli yerel basın olarak Kocaeli'nde bulunan Ablanın Yeri işletme sahibi Bircan Gümüş ile beraberiz. Bircan ablacığım nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim ki bize geldiğiniz için.
Estağfurullah. Kaliteli ve güvenilir hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden bahsedeceğiz ama ben ondan önce değerli seyircilerimize sizleri biraz yakından tanıtmak istiyorum. Bircan ablacığım, Bircan Gümüş kimdir? Sektöre girişin nasıl ve ne zaman oldu?
E, Bircan Gümüş iki çocuk annesi, bir ev hanımıydı.
Hı hı.
Bir gün dışı, otururken evin önünde burada gözleme yapmak aklımıza geldi. Biz de geldik burayı açtık. Gözlememiz var, Arnavut ciğerimiz var, peynirimiz, zeytinimiz, yoğurdumuz, sütümüz, tereyağımız, her şeyimiz.
Her şey var.
Mıhlamamız, melemen, köfte, her şeyimiz mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Çoğunu tereyağını falan, sütünü falan kendimiz yapıyoruz. Hamurunu kendim yapıyorum, el açması yapıyoruz.
Hı hı.
Öyle.
Burada bu işin incelikleri nelerdir?
İncelikleri hijyen ve temizlik.
Hı hı.
Gıda işiyle uğraştığımız için hijyenik ve temiz olması.
Doğru.
Aldığımız ürünlere çok dikkat ederek alıyoruz.
Hı hı.
Güvendiğimiz yerlerden alıyoruz.
Hı hı. Gayet güzel.
O şekilde yani.
Peki müşteri potansiyelimiz nerelerden geliyor?
Yoldan geçenler geliyor, işçilerimiz oluyor.
Hı hı.
İşte çalışanlar bizi duyup geliyorlar.
Hı hı.
Adımızı duyup geliyorlar. E, gelecekte planlarımızın buraya bir tek fırın yapmak istiyorum. Köy fırını, taş ekmeği çıkarmak için, şömine ızgara yapmak için.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde yani böyle biraz daha büyümek istiyorum.
Gayet güzel. Hı hı.
Daha şubelenmek istiyorum.
Hı hı. Size ulaşmak isteyen seyircilerimize iletişim numaralarınızı paylaşabilir misiniz?
sıfır beş yüz otuz bir üç yüz seksen üç yetmiş yedi yetmiş yedi.
Bu numaralardan ula- ulaşabiliyorlar.
Evet. Aynen.
Çok güzel.
Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ederim.
Gayet.
Yine beklerim.
Heh. Her zaman da bekliyoruz.
Evet.
Kıymetli izleyicilerimiz, değerli işimin uzmanıyım izleyenleri, Bircan ablanın şahane yerindeyiz. Burası otantik, çok lezzetli ürünler var burada ve her şey organik. Lütfen yolunuz düştüğünde, düşmese bile bu videoyu izledikten sonra Bircan ablanın mekanına gelin. Burada şahane gözlemelerden, şahane yiyeceklerden yiyin için efendim. Ve tabii ki hiçbir şey yemeyecek olsanız bile gelin buraya, Bircan ablamızın bir çayını kahvesini için onunla tanışmış olun ve bizi izlemeye devam edin.
İşimin uzmanıyım.